Alo,
Ben artık yapamıyorum. Hayatımda başkası var. Böylesi ikimiz için daha iyi.
kendine iyi bak. Kendine iyi bak. İçimde kopan fırtınalardan sağ çıkamam ben bu yangından. Hani bebeğim kelebeğim derdin, bebeğini öldürdün, kelebeğini kaçırdın.
Gecenin tam ortası, üstümde senin kokun. Evime sığamıyorum, duvarlar bile soğuk. Kalbim buz kesildi bu ihanetin izinden. Evim derdim, kalbim derdim. Beni kimsesiz bıraktın sessizliğin içinde.
Ben seni hak etmedim evet, ama bil ki sensiz de tamam olamadım. Kendimden kaçarken seni de yaktım. Belki de en büyük ceza hala seninle yanmak.
Kendini koruyordun, beni unuttun. Benim kalbim savaş meydanı oldu senin yüzünden. Biri iyi ol dedin, sustun. Ama içimdeki sen hala susmadı.
Söndü ışıklar içimde bir bir, kendime bile yabancıyım şimdi. Yaktın en masum yanımı, gözümdeki umut da seninle gitti.